Yani yevmiyelerimizin artırılması için burada hep bir ağızdan karar alınıp yarından sonra 300 lira olmasını istiyoruz daha doğrusu. Çünkü geçen seneki fiyatların aynısına çalışıyoruz şu anda. Her şeye %200'e yakın zam geldi. Bizim yevmiyelerimiz geçen seneki fiyatların aynısı. Onun için burada toplandık ki herkes aynı şekilde hareket ederse yevmiyelerimizin yükseleceğini düşünüyoruz. O yüzden burada böyle bir toplantı kararı aldık. Bu kadar. Sesimizi de duyurursak bu iş olur. Diyeceğimiz bu kadar. Biz çalışan, yani işverenlere karşı, işi veren müteahhitlere veya işi alıp bizi çalıştıran kalfalara karşı.
Onlardan birileri var mı burada müteahhit veya kalfa?
Müteahhitler yok da kalfa olanlar var arkadaşlar. Onlar da fiyatlarını yükseltmeleri gerekiyor yani.
Onlar ne diyor?
O fiyatlara yansıtmaları gerekiyor ki bize de o yemeği verebilsinler diye.
Abicim.
Benim adım Usame Koçak. Ahşap kalıpçıyım. O yüzden burada toplandık.
Para yok, patrik yok. Görüyor musun? Kartlar hep yarısı da evde duruyor. Biz ne yapacağız? Bize bir yol gösterin arkadaşlar.
Full dolu, full full Osman'ın karılar.
Yok. Abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Salih Kalıpçı. Çalışıyor, 28 senedir çalışıyorum ben bu işte. Ne sigorta var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Çalışıyor. Bu sene de bırakacak işler işte. Zam istiyor, zam yok. Yemler 350 lira olsun diyor. Daha başka. Aha bu da keser. <laughs>
O ekmek teknesi herhalde.
Evet, ekmek teknem bu.
O olmazsa iş olmuyor.
Yok, yok. İşe gittik, işe almıyorlar bile.
Bu çalışması
Yani 250 gramlık margarin olmuş 10 lira. Bizim şu andaki aldığımız 200 lira para bize yeterli gelmiyor. Fakat kalfa arkadaşlarımıza yani biz 300 lira zam istediğimiz zaman çoğultuyorlar. Onun için kira olmuş 1 milyar. Yağ olmuş 190 lira. Ekmek olmuş 3 lira. Bizim aldığımız para yeterli gelmiyor. Biz sadece burada bütün kalfalara da sesleniyoruz. Arkadaşlarıma da sesleniyoruz. 300'den aşağı gitmeyin güzel kardeşlerim. Müteahhit arkadaşlarınıza alın farkınızı. Verin belki arkadaşlarımıza da onlar da evini geçindirsinler. Çünkü yetmiyor artık.